Nice vokal abi. Adam çok durgun lan. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ninety one'dan direkt Bari Bileği şarkısını izleyeceğiz. Öncesinde Menemes şarkısını izlemiştik. Kendisi, kendi grubu direkt bu grup. E, Kazak pop'una giriyor, Q-pop'a giriyor yani, direkt öyle söyleyeyim. Öncesinde izlemiştik. Volkan Dağcı direkt yani ninety one yazarsınız direkt yani. Zaten direkt çıkar videonun kendisi. E, direkt videoya geçelim. Geçmeden önce abone değilseniz abone olmayı, video beğendiyseniz de beğenecek olursanız da beğenmeyi unutmayın. Let's go. Hey ya. Ooh. Beyaz saç okey. Güzel duruyor. Tombiş. Çok narin bir yüzü var çocuğun. Nice. Fazla sert değil miydi lan? Aa, bu şarkı biraz daha böyle yaşananlara ve kötü olaylardan falan bahsediyor. Doğanın nasıl etkilendiğinden falan bahsediyor sanırım. Güzel bir gönderme. Grupların böyle şeyler yapması çok hoş bu arada. Hani cidden böyle normal kendi standartları dışına çıkıp da böyle şeyler yapması falan çok hoş bir şey. Güzel incelik. Aa, burada kendini esen kişilerden falan bahsediyor acaba? Ay, yazık lan. Nice vokal abi. Adam çok durgun lan. Boynundaki düğme, dövmeyi ben... Saçları mükemmel ama. Aga be. Daha demin asılan çiçekleri falan eline aldı direkt. Eline yerle. Yo, oradakiler de duruyor hala. Daha deminki reisin sahnesine geri döndük. Okey. Dağılan bir sürü şey. Geçen de daha demin de gördük bunu. Çok kötü bir şey ya bu. Çok anlamlı, manası çok yüksek bu arada. Anlamına bakmak gerek yani. Ya. Üzüldüm ben bu arada. Şarkının güzelliğine falan kendim akamadım yani. Direkt olay örgüsü falan çok üzmeye başladı beni direkt çünkü. Rap iyi bu arada adamın. Wow. Saçları güzelmiş çocuğun. Rap akıcı. Tekerleme gibi abi, hoş geldin.
Uf, bu çocuğun ve dediğim Dorgun çocuğun sesi, vokalini beğendim bu arada. Çok Kazak şeye dili bu arada. Kazakça mı dili artık bilmiyorum. Şey böyle çok ince bir dil bu arada. Çok şey böyle nazik bir dil gibi, anlatabiliyor muyum? Çok kulağa nazik geliyor yani. Bayağı iyi. Ana vokal bu olması lazım sanırım. Ya da diğeri. Ama kesin Monaco vokalle diğer, diğerini bilmiyorum yani. Belki iki ana vokal olabilir. Diğeri lead gibi, bu ana vokal gibi yani. Aga. Bayağı bir anlamı var ya, belli. Sıkıntıya uğramış insanlara gösteriyorlar sürekli.
Кейде ойланам, қару жарақ не үшін қажет?
Ay.
Адам адамнан қорқатын кезге де жеттік.
Biraz Türkçe diline benziyor bu arada. Adam adamdan korkar bir şeyler dedi yani sanki.
Жоқ жердің бәрі әдемі, бұл саңыраулар мылқау әлем.
Çocuğun saçları çok iyi lan. Biraz Amerikan vari örgülü falan hoş durmuş yani. Rengiyle beraber, mor rengiyle beraber. Dövmesi de güzel.
Жай медердің көрген әр әсерді мәлімдеймін сені бар нәрсемен. Кешкі
Ne oluyor oğlum? Bunlar çıkarsın kanka.
бәрі өртенді, көк сұрланды бұлт түтіннен, бірі кінәлап, бірін түртуде.
Arkadaki reis duruma göre çok cool değil miydi? Şu reis. Bu niye bu kadar cool oğlum? Herkes gariban gibi duruyor bu adam. Niye bu kadar çok cool?
Бірі кінәлап, бірін түртуде.
Üzgün bir şey var gibi yani hissettim çünkü orada. Yeah, o da onu neşelendirmeye çalışıyor. Kıyamam. Aa, çok iyi lan. Olay işi herhalde. Hani kötü durumdan böyle iyiye varmayı falan gösteriyorlar bu durumu. Yansılar. İçim çok hoş oldu lan.
Тек ол нәрсе іске асу үшін.
Reis dur. Ha. Yap, başlayacağım yapacağınız işe falan diyor herhalde böyle. Yeter lan muhabbeti var. Okey. Hoş. Nakaratı çok iyi bu arada. Nakaratı mükemmel. Şarkı güzel taşımış. Adam ne yapıyorsunuz oğlum aşağıda? Ay. Doğadan bahsediyor ya. Baya güzel. Güzel mesajları var belli ki. Çevresine falan bakmak lazım. Ve bir fidan abi. Dikilmiş bir fidan. Açmaya başlıyor. Hoş. Bayağı iyi anlamı var belli ki. Neyse abi, videonun sonuna gelelim. Daha fazla Q-pop istiyorsanız yorumlarla belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.